Merhaba arkadaşlar. Genel olarak bu hafta nelerle uğraşacağımıza bakıyoruz. Bu hafta genelde hak, hukuk, adalet, eşitlik, hak edişimiz, ilahi adalet arayışı içerisinde olacağımızı gösteriyor. İkilemde kalabileceğimizi, işte kendimiz mi hak arayalım, mücadele edelim, Yaradan'a mı bırakalım, ilahi adalete mi bırakalım gibi ikilemlerde kalacağımızı gösteriyor ama bu konularda gündelik hayatımız, rutin işlerimiz, dünyevi başarılarımız, çalıştığımız ortamlar, para kazandığımız ortamlarla alakalı konu gibi gözüküyor ve bu konularla ilgili bir takım sıkıntılarımızın olduğunu, uyuyamadığımızı, beynimizi, zihnimizi yorduğunu ve bu konuların beynimizi çok meşgul ettiğini görüyoruz. Yorulduğumuzu görüyoruz bu konularla alakalı. Sonuç olarak ne görüyoruz? İkilemde kalacağız. Hangi tarafa gitmeliyiz? İlahi adalete mi bırakmalıyız? Kendimiz mi hak hukuk arayışı içerisine girmeliyiz? Burada duygularımızdan arınıp mantıklı bir şekilde hareket etmek isteyeceğimiz bir sürece gireceğiz ve bu süreç yeni ay ve dolunay arasında gerçekleşecek. Zaten dolunaya yaklaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde yeni ay ve dolunay arasında hangi yöne gitmek istediğinize karar verip ona göre harekete geçeceğimiz bir sürece gireceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.